Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere gratisten yaptığım alışverişi göstereceğim. İlk olarak leke ve sivilce bandı aldım. Bunu yaklaşık bir aydır aralarda sivilcem çıktığında kullanıyorum ya da lekelerimin üzerine de koyuyorum. Pek bir etkisini göremedim. Ama kötü de bir ürün değil gibi duruyor. Ardından Romnd markasından 01 numaralı bu gloss gibi gözüken rujlarından aldım. Bunun rengi efsane, dokusu çok güzel, bitişi de harika. Yani alırsanız pişman olmayacağınız bir ürün. Hatta bu ruju bitirdim bile diyebilirim. Yenisini de alacağım. O kadar güzel. Başka bir rengini de aldım zaten. Toprak tonlarında olan, yarısı simli parlaklı, yarısı mat olan bu far paletini aldım. Bunun dokusu böyle çok değişik, yumuşacık yani. Bu simli olan farları da bayağı güzel. Bunu da aralarda kullanıyorum. Çok da memnun kaldım. Tabii biraz ellemeye içim gitmedi başlarda, bozmak istemedim ama çok çok güzel bir far paleti. Evet, burada renklerini de gösterdim. Renkleri zaten tamamıyla hem günlük kullanım için uygun hem de böyle akşam bir yerlere giderken falan hani makyajı ağırlaştırmak için birebir. Evet, 02 numarasıymış bu da. Çok güzel bir ürün. Evet, yine Romnd markasının bir cushion fondötenini aldım. Onu açıyorum şimdi, göstereceğim. Yaklaşık bu ürünü 2 aydır kullanıyorum. Yapısı güzel. Rengini doğru tutturursanız, ben biraz yani şansa kadere seçmiştim rengini ama tam oldu yüzüme. Rengini doğru tutturursanız yapısı da güzel. Süngeri de çok güzel uygulama yapılıyor. Memnun kalacağınız bir ürün olur yani. Ben çok beğendim. Başarılı. Tekrardan almayı da düşünüyorum hatta. Benimki de bitmeli oldu. Evet, burada detaylı bir şekilde açacağım, göstereceğim. Evet, benim alışverişim bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Sormak istediğiniz bir şey olursa yorum yapabilirsiniz. Teşekkürler.